Covid on dokuzun en çok etkilediği alanlardan birisi de hiç şüphesiz ki hukuk alanı oldu. Bizler de bu etkileri konuşmak üzere avukat Sinem Saraçoğlu ile birlikteyiz. Sohbetimize başlarken sizleri biraz daha yakından tanıyabilir miyiz?
Ben Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Marka vekili ve avukatım. Yıllardır da İzmir'de kendi ofisimde bir ortağımla beraber çalışmaya devam ediyoruz. İstanbul ve Köln'de bir dönem yaşadım ve çalışma ve okuma fırsatı edindim.
Hı hı. Bu şekilde.
Bu şekilde şu anda.
Evet, çok güzel. Çalışma ve faaliyet alanlarınızdan da bahseder misiniz bizlere?
Ben aslında yıllarca şirketler hukuku, borçlar hukuku üzerine ihtisas yaptım.
Hı hı.
Bu alanda da çalışmaya devam ettim. Özellikle son dönemde de kira ilişkileriyle ilgili, boşanma ile ilgili süreçleri takip ediyorum.
Tam da bugün bu konu üzerine konuşacağız.
<laughs> Evet.
Covid kapsamında yapılan yeni düzenlemelerden bahseder misiniz? İş yeri kiracı kapsamında.
Tabii, yani burada konuşulacak aslında konu şu anda iş yeri kiraları ile ilgili olan e, süreçler. E, Mart ayından itibaren evet üzücü bir şekilde e, Covid salgınıyla e, beraber ticari ve ekonomik anlamda sıkıntılar yaşadık. İş yeri kiralarında da e, belirli düzenlemeler e, yapıldı. İçişleri Bakanlığı tarafından yayımlanan e, genelge ile birlikte birçok e, işletmenin faaliyeti durdurulduğu gibi e, birçok işletmede aslında kendi inisiyatifiyle e, faaliyetlerini kısmen veya tamamen durdurdular. Bunun akabinde de aslında mülk sahipleriyle kiracılar arasında, altını tekrar çiziyorum, iş yeri kiraları için birçok sıkıntıyı ve anlaşmazlığı da biz gözlemliyoruz şu anda.
E, alınan tedbirler nedeniyle sizin de belirttiğiniz gibi pek çok iş yeri kapatıldı.
Hı hı.
E, kapatılan iş yerlerindeki e, kiracılar kira ödemek zorundalar mı peki bu durumda?
Şimdi şöyle bir durum var aslında. Öncelikle Covid on dokuz salgını bir mücbir sebep mi? Bunu önce tahlil etmek gerekiyor. Kanunen mücbir sebep düzenlemesi yok. Bu aşamada da yargı kararları ve doktrin ışığında değerlendirme yapabiliyoruz.
Ve Covid on dokuzun aslında bir e, mücbir sebep olduğunu söyleyebiliriz hukuki anlamda. E, Bu aşamada önümüze bir uyuşmazlık geldi. E, Bakmamız gereken husus iş yeri kira sözleşmelerinde mücbir sebep e, maddesinin düzenlenip düzenlenmediği. Uygulamada evet mücbir sebep maddesi düzenleni, düzenleniyor ama bunlar genelde mücbir sebep hallerinin ne olduğu bir şekilde belirtiyorlar ve daha çok jenerik maddeler oluyor. Hı. Biz burada aslında Covid on dokuzla işte İzmir'deki deprem sonrasında da gördüğümüz üzere mücbir sebep olarak değerlendirilecek haller ile bu hallerle birlikte olası e, hukuki sonuçları da değerlendirilecek bir düzenleme yapılması gerekiyor kira sözleşmelerinde. Şayet böyle bir düzenleme yok ise kira ilişkisinde e, kiraya verenin temel yükümlülüğü e, kirayı kullanıma elverişli olarak kiracıya teslim etmek ve sözleşmenin e, süresi boyunca da bunu e, muhafaza etmekle yükümlü. Ama Covid on dokuz sebebiyle e, kullanıma elverişli bir taşınmazdan söz edemeyiz. Bu noktada imkansızlaşır mı yoksa güçleşir mi o kısma bakmamız gerekir. Eğer imkansızlık hali var ise taşınmazı kullanıma elverişli bir şekilde teslim etmediği için aslında bir noktada da kiracının kira ödeme yükümlülüğünün olmadığından bahsedebiliriz. Ama bu dediğim gibi çok tartışmalı bir mevzu. Yeni yeni yargı kararlarıyla birlikte şekillenecek.
Hı hı.
Çünkü sözleşme maddesiyle herhangi bir düzenleme yapılmadıysa yedek hukuk kuralları ve yargı içtihatlarıyla karar veriliyor.
Hı hı.
Ve emsal olarak değerlendirilebilecek bir yargı kararı da şu anda bu ifa imkansızlığıyla ilgili özellikle genelgeyle ile kapatılan iş yerleri için sürecin nasıl değerlendirileceğini önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Avukat Sinem Saraçoğlu ile Covid on dokuz kapsamında yapılan iş yeri kiracı sözleşmelerindeki düzenlemeleri konuştuk. Hukuk alanında ve diğer alanlarda merak ettiklerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Çünkü biz sizler için soruyor, cevap almaya devam ediyoruz.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.